Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'a gelen 2023 yılı evlerini tanıtacağız. Brookhaven'da tabii. İlk başta bu şey ev, premium olan ev.
Allah Allah, düştüm.
Premium olmayanlara da arkadaşlar denizaltı geldi. Şurada belki görürüz. Herkes premium'u çıkarmış. Neyse, denizaltı geldi ona da arkadaşlar.
Şurada var zaten.
Şöyle girelim. İlk başta evin içi böyle her renk değiştiriyor şurayı. Öyle kilitleyelim evi. Böyle yani bir de oda arkadaş yapalım.
Omlet yap, omlet yap, omlet.
Ondan sonra alt kata geldiğimizde arkadaşlar
Şurayı izlerken bak.
şuraya yatarken zaten arkadaşlar direkt size şeyi veriyor. Neyse şuradan şu renkleri kapatıp açabiliyorsunuz. Bakın şurada ışıklar var. Şunları. Burada zaten oda ışığını. Şuradan da bunu yakıyorsunuz işte. Şömineyi. Burası böyle. El yıkamada bir değişiklik yok.
Neyse Hasan da var. Of, şu ayna güzel.
Bir de biz <clears throat> burada bir gizli yer bulduk. Öyle, onu göstereceğim. Şöyle. En üst kata çıktığımızda yemek yeri. Oo, ben burayı ilk defa görüyorum böyle bir yer. Mutfak da çok güzel olmuş. Ama biraz kaymış mutfak ya, neyse. O kadar da sıkıntı değil.
Evet, ben buldum. Tuvalette bir gizli yerimiz var.
Evet, tuvalette gizli yer var. Şu aynaya dokunduğumuzda buradan kasa yeri açılıyor. Böyle. O şu aynada bir şey yok ama.
Şura nere? Aa, buraya yatak odası.
Burada yatak odası oluyor.
Aha, sen burada yatarsın. Ben alt katta yat.
Banana. Burada da böyle balkon var. Şu kapıyı açalım. Perdeler nasıl duruyor acaba?
Bu camdan ben bunun üstüne çıksam çatır diye gider.
Aa,
Oo, balkon çok güzel.
balkon çok geniş. Ama bak her yeri cam yapmışsınız. Buraya niye cam yapmadınız?
Sus ahmet. Ya burada tuvalet gözüküyor. Aa, perdeleri çeksene be. Tamam, böyle <laughs> yapabilirsiniz.
Öyle.
Tam yazlık ev ya.
Aynen zaten şu, ama suda yüzülseydi güzel olacaktı. Çıkamıyorum sudan. Dur. Aa, merdiven altından mı geçiliyormuş? Neyse. Şu renkleri değiştirdiğimizde zaten odanın renkleri de değişiyor otomatikman.
Bir de şimdi deniz altına girelim çünkü füze fırlatma var.
Ama nasıl omlet yapacağız?
Ha, doğru.
Arkadaşlar bakın, bu da denizaltı. Füzeyi fırlatıyorsunuz.
Gel gel gel. Gel gel.
Diğer bölümde yapacağız arkadaşlar. Füzeyi fırlatıyorsunuz ve buradan gerçekten füze çıkıyor. Bunun dışında başka bir şey yok ama ben oyuna girerken fire bir şey bir şey görmüştüm.
Meslek mi ki?
Olabilir. Şöyle bir geleyim, şu hızı bir ayarlayayım. Şöyle itfaiye yerine gideceğim. Hem de rengi.
Balıkçı var mıydı meslek?
Yoktu. Yo, var mıydı bilmiyorum.
Vardı ya. Oltayla gelmiş olmalı.
Şuraya gidelim. Ha, burada bir değişiklik yok. Başka bir şey gelmedi. Araba gelseydi güzel olacaktı. Böyle de güzel zaten ama. Şöyle. Mesela arkadaşlar şuraya girip şey yapabiliyorlar. Mesela buraya giriyorlar. Şu kutu var ya. Alıyorlar bundan. Mesela şu çadırı alıyorlar. Normalde bu çadır bir işe yaramıyor değil mi? Böyle bir işe yaramaz ama şuna bastığımda işte çadır değişiyor. Mesela böyle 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 çadır oluyor. Veya mesela şunu silelim. Şu ev de değişiyor mesela. Şu hale alıyor. Ondan sonra bu hal. Mesela buraya geliyorlar bunlar arkadaşlar. Şöyle çıkartıyorlar. Buraya süslüyorlar. Aa bak yeni bir şey gelmiş. Havai fişek gelmiş. Ama bir tık daha güzel olabilirdi.
Havai fişek nerede?
Şu kutu yerinde. Yeni gelen kutuda.
Ana.
Ondan sonra mesela arkadaşlar şunu koyuyorlar. Şuraya şöyle bir tane koyuyorlar. Bu ta yukarı kadar çıkıyor. Çok yapmasa da bir şey, şunu koyuyorlar mesela şöyle üstte. Bu aydınlatıyor ama bir prop limit diyor. Yine kaldıramıyor muyum? Neyse böyle yapıyorlar işte. Böyle bu kadar. Belki şu da değişiyordur. Prop limit diyor ama. Hepsini bir kaldır. Şu değişiyor mu diye bakacağım. Balyon. Aynen bakın değişiyor. Kalp oluyor, şeker oluyor, kalp oluyor. Bu ne? Böyle bir şey oluyor bir de. Böyle şeyler oluyor. Neyse. Bu kadar da. Hani şurayı da kullanabilirsiniz. Şunu kaldırıp da yerine bir şey gelse keşke. Güzel olacak da gelmiyor işte, gelmiyor. Ay takılmışım ha. Şunu kaldırsalar yerine güzel bir şey gelse. Bu kaykay yeri diyorlar da bunu yani ben kaykay yerine benzeyen bir yeri de yok. Yani kaykay yapılacak bir yeri de yok. Ha belki şuradan bir şöyle. Buradan belki bir geliş falan. Böyle bu kadar.
Başka bir şey yok. Zaten bu kadar tanıtacaktık. Çok bir şey gelmemiş. Kıyafetlere de bir şey gelmedi. Şunlar geldi bakın. Bir tek şunlar geldi. Gelenler de gitmiş. Zeynep ne diyor? Buraya da bir şey gelmemiştir bence zaten derdi.
No, no.
Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.